Efendim Çınarcık'tan herkese iyi günler diyoruz efendim. Bugün günlerden Perşembe ve Çınarcık Perşembe Pazarı'nın şu anda önündeyiz. Ve Şubat ayının son günü efendim, yirmi dokuz Şubat günü bugün. Bakalım Çınarcık'ta Perşembe Pazarı'nda fiyatlar nasıl? Yazın ta ileriye kadar full doluydu ve pazar görüyorsunuz şu anda ta içeriye kadar e, boş ve oradan başlayacak. İçeri girip şimdi fiyatları hep beraber izleyelim. Evet, istavrit efendim elli lira kilosu diyor. Bunlar e, denizden çıkıyor değil mi? Çınarcık'tan çıkıyor.
Tabii tabii, Çınarcık'ta.
Kilosu, kilosu elli lira hem de.
Evet.
Ne kadar güzel.
Canlı balık.
Canlı balık. Hayırlı işler, bol kazançlar efendim.
Hangi kanalı
Efendim mimozalar çok güzel. Gördüğünüz gibi büyük arada yetişiyor. Demedi de yirmi liraymış efendim.
Keten pantolon var orada.
Limonlara bakalım efendim. Limonlar da on lira. on beş lira. Fiyatlarda değişiklik var mı efendim? Fiyatlarda değişiklik var mı?
Yok.
Aynı fiyatlar diyoruz.
Aynı fiyat.
Nasıl işler? Pazar nasıl işler?
Bomboş.
İşler e, idare eder şükür.
Bomboş.
Şükür. Yani geçen e, yaza göre yüzde kaç size düşük?
Şimdi yaz, yaz değil, şimdi kışta, kış mevsimine göre iyi yani. Neden iyi?
İyi diyorsunuz.
Nüfus fazla şimdi Çınarcık'ta.
Nüfus fazla değil mi? Peki.
Tabii.
Teşekkürler.
Eskiden sıkıntıydı ama şimdi yoğunluk var.
Öyle mi?
İstanbul'da insanlar buraya taşınmaya başladılar.
Aman aman işleriniz güzel olsun efendim. İyi günler.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Sağ olun efendim. İyi günler. Evet.
Hayırlı işler.
Evet, patateslere bakalım.
Al her zaman gelmez.
Patates ne kadar beyefendi patates?
Patates abi yirmi beş.
yirmi beş liraymış kilosu.
Çok alana Al çok şekerini buyurun.
Güzel.
Kuru ıspanak ablacığım. Tertemiz.
Evet. otuz lira biberlerimiz, yirmi lira kabak. Salatalık ne kadar?
yirmi beş.
yirmi beş lira olmuş salatalık. Domatesler güzel. Seçil ayırın diyor. yirmi beş lira kilosu. Bu salkım olan mı yirmi beş lira?
Aynı.
Aynı mı ikisi de?
Aynı.
Ha, yirmi beş lira kilosu. Güzel. Bu da elli lira kilosu. Çok güzel. Evet, patlıcana geldik. altmış beş lira kilosu. Bu ne ya? Biraz pahalı değil mi altmış beş lira? Bu mesela mevsim itibariyle pahalı değil mi? Doğru.
Bakalım pırasa nasıl pırasa? Pırasa yirmi beş lira.
Evet.
Gayet güzel. Ispanak oradan görüyoruz. Havuç görüyoruz. Şöyle hep beraber şu ıspanak. Oo, kalabalık bu saatlerde. Hava da güzel, güneş açtı Çınarcık'ta.
Bozuk sıkıntısı var abim. Buyur güzel abi.
Kuzu ıspanak otuz lira. Çubuk yirmi beş. Bakalım havuç şuradan bir geçelim.
Köy malı köy köy.
Havuç ne kadardı?
yirmi beş efendim.
yirmi beş lira havuç. Nasıl işler, iyi mi usta?
İyi Allah'a çok şükür efendim.
Güzel değil mi?
Evet. Hangi partiydi bu?
Hey, hayır. Parti değil efendim. Çınarcık T V. Fiyatlara, e, fiyatlara bakıyoruz.
Çınarcık, he, pardon he. Ne zaman e, gö görüntü olacak?
Hemen hemen bir iki saat sonra göreceksiniz. İyi günler.
Hangi kanal?
Çınarcık T V.
Ha, Çınarcık T V, tamam.
Evet, on beş lira gördüğünüz gibi efendim.
Yani bir de portakal verir misin? Yani ben.
Otlar on beş. Fiyatlar.
Haydi, haydi, haydi.
Marullara bakalım ne kadarmış. Maydanoz on lira maydanoz.
Buyurun.
Marullar ne kadardı? Marul yirmi beş lira.
yirmi beş.
Evet. Muz elli lira efendim. Portakal yirmi lira. Şöyle uzaktan da zeytin fiyatlarına bakalım. yüz yirmi, yüz kırk, yüz seksen, iki yüz, iki yüz yirmiye kadar var siyah zeytin. yüz altmış lira yeşil zeytin. yüz yirmi, en pahalı olarak yüz seksen, iki yüz lira. Şu, şu zeytini de gördüm bakın, iki yüz lira. iki yüz yirmi lira pardon, iki yüz yirmi lira. Kuru sere. Güzel. Evet, kestane, oo, bakalım şuradan şeye. yirmi lira kilosu. Lahananın kilosu. Tam da mevsimi değil mi efendim? Turşu yaparsınız, sarma yaparsınız. Kestaneler yüz altmış lira, iki yüz lira, iki yüz yirmi lira gidiyor.
En iyisi, en iyisi.
Kışın da kestanesi olmaz değil mi efendim?
Abi, dağ kestanesi organik beyefendi.
Hele bir hem de organik bir de değil mi? Ee, şeyin üzerine olacak de kuzunu olacak, onun üzerine ne kadar güzel olur değil mi?
Evet efendim, beyefendi.
<laughs>
Bir tane keseyim tadına bak. Al.
Yok, teşekkür ederim. Sağ olun. Ben çekim yapıyorum şu anda.
Ya alma alma, çekimde yap yine de. Ye.
Çok ısrar etti, ne yapalım?
Heh, buyurun.
Ama çiğ çiğ de güzel olmaz ki bu.
Ya abi bu zaten çiğ çiğ güzeldir beyefendi.
Olur mu? Hmm.
Evet.
Evet, tadına baktım.
Evet.
Çok güzel. Fiyat da güzel.
Evet.
Hayırlı işler, bol kazançlar kardeşim.
Sağ ol efendim. İspit var, ispit var, ispit var.
İspit ne?
Ya buranın yüreğinin kaldırık diyorlar.
Hı.
Zı kaldırık zımbırtı diyorlar, kara kafes diyorlar.
Ne diyorlar? Kad Yemek mi yapılıyor bunda?
Bundan yemek yapıyor. Aynı ıspanak gibi güzel temizliyorsun, haşlıyorsun.
Oo, kaç para kilosu?
Kilosu seksen de yetmişten veririz.
yetmiş lira. Peki.
Evet.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
Sağ olun.
Sağ ol. Efendim. Şuradan bir de kabaklara bakalım. Oo, yirmi lira. Kabaklar gerçekten uygun fiyatlar. Adapazarı'nda bile e, on beş lira geçen hafta görmüştüm. Orada işimiz vardı. Bakın yirmi lira normal. Güzel.
Evet efendim, devam ediyoruz. üç kilo elli lira mandalina ama güzel, yumuşak güzel mandalina değil mi? Bakayım, o gayet gayet de güzel. üç kilo alana elli lira. üç kilosu elli lira değil mi efendim? Ha, üç kilo alana, ben de iki kilosu elli lira dedim yoksa. Evet, yirmi beş liradan da meyvelerimizi alabiliyoruz, elmalarımızı. Maydanozlar ne kadar? on lira mı maydanoz?
İki tane on beş olur abi.
iki tane on beş, çok güzel fiyatlar böyle. Normal fiyatlar efendim. Gördüğünüz gibi Çınarcık'tayız. Gezmeye devam ediyoruz. Salatalık, bakın bu, bu çok güzeldir badem. Ufak ufak salatalık. Ben çok severim bunları. Bu otuz beş lira da uygun fiyat yani bunlar. altmış beşe kadar çıkmıştı bir ara, öyle değil mi?
Evet.
Bu hafta uygun otuz beş lira değil mi efendim? Hayırlı işler beyefendi.
Saygılar abim benim.
Sağ olun efendim. Teşekkür ederim. Evet. Biberlerimiz var. Oo, kilosu elli liraymış. Köy biberi. Köy biberi elli lira. Genelde fiyatlar aşağı yukarı aynı. Bakın şurada yirmi beş liraya gördük. Bu da güzel. Tam yemeklik. Salatası çok güzel olur bunun. Pardon efendim, pardon. Evet. Yarım kilosu elli lira bakın. Tatlı biber var, güzel. Bu biberler çok kahvaltılık biberler bunlar değil mi efendim? Merhaba. Şöyle bakalım fiyatlara. Çok güzel. Sadece tek fiyat yüz yirmi lira, hayat kadar acı, acı biberler. Oo, gayet güzel. Fiyatlarına baktık değil mi? Hep beraber gördük. yüz yirmi liraymış acı biberler. Evet. Efendim gördüğüm gibi fiyatlar havuç on beş normal. yirmi liraydı bu havuç, on beşe düşmüş. Efendim gördüğünüz gibi bundan sonrası zaten ileride e, giyim kuşama geçecek. Oraları çekmiyoruz biliyorsunuz. Fiyatlarımız böyle gördüğünüz gibi.
Gresya var abi.
Efendim herkese iyi günler diliyoruz. Şurada yazın gelmesine nereden bakarsanız bir, bir ay kaldı. Mart ayı dert ayı derler. Bir de Mart kazma kürek yaktırır derler. Nisan yağmurları derken bak bakmışız Mayıs'ta yaz gelmiş. Yani bir ay daha şu anda sıkıntımız var. Ama inanır mısınız? Hava çok soğuktu. Bir güneş çıktı. Güneş çıkar çıkmaz inanın ısındık. İlimiz kelimiz ısındı. Herkese çok çok selamlar efendim. Şubat ayının sonu iki bin yirmi dört. Başka bir yayında görüşmek üzere efendim. Hoş ve sağlıklı kalın. En sonunda size şurada yumurtaları fiyatlarını hakkında bilgi vereyim.
Evet, on beş tanesi altmış beş lira. on beş tanesi altmış beş, on beş tanesi altmış, on beş tanesi elli beş.
En büyükleri olur dayı. Gel bak gel gel. Gel sana. Dayı. Dayı. Gel bir şey göstereceğim ya.
Ha bana mı?
Evet.
Hayır dayı diye diyorsun da ben dedim nereden dayı mı oluyorum?
Yok abi. Bak şimdi bu yumurta daha ufak bundan bak.
<laughs> Abi. Ha bir bakalım.
Görüyorsun değil mi?
Bakayım bakayım. Evet.
E, video da çek.
Heh, şimdi
Ufak yumurtaya bak kırıyoruz. Gör yumurta gör.
ne oluyor yumurta yakın? Nasıl anlıyoruz bunun taze olup olmadığını?
Görüyorsun dayıcım.
Neyi görüyor? Dayı deme bana dayı.
Abicim.
Heh, söyle abiciğim. Heh.
İki tane sarı çıkıyor. İç şimdi.
İki tane çift sarılı.
Bak. Beyazı bile löp. Şifa niyetli iç.
Şifa niyetine iç bitiyor.
İç.
Oo, şimdi içemem bunu. Sen içiyorsan hep.
Ben de içemem dayı.
<laughs> Bana iç istiyorsun.
<laughs> Sen iç.
Şimdi sen neyi kanıtlamış oldun onu anlamadım ben.
Çift sarı bunlar. Onu gösterdim. İki sarılı yumurta da var yani.
İki sarılı yumurta da vardı. Peki. Peki.
otuz tane.
Efendim hoş ve sağlıklı kalın. Bu pazar bitmez.
Hemen.
Daha çok uzun sürer. <laughs> İyi günler.